Pamuk pamuk bu ya. Oyun mu istiyorsun sen buraya yattığında? Sen mezarlığın sahibi gibi en kötüye. Çok güzelsin ama maşallah ha. Ne? Ah ya Rabbi ya Rabbi. Şu kabristana imanla girebilmeyi nasip eyle cümlemize ya Rabbi. Oy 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 ola düştün oğlum la. Hadi o. Tamam. O bayağı oyun istiyorsun sen, anladım. Ama ben gider.